Zaten yağmaladıkları şehirler ve kasabalardan erzak teminini de yapmışlardı. Ordunun artık durma noktasına geldiğini anlayan Gaozu, son bir hamleyle bütün piyadelerini geride bırakarak yanına 30 bin kadar süvariyi alarak tüm hızıyla Hunların peşinden gitmeye devam etti. Metehan nihayet ustaca bir hamleyle Gaozu'yu ana ordusundan ayırmayı başardı. Bu hamle Metehan'ın beklediği büyük bir fırsattı. Gaozu'nun süvarileri hızla kuzeye çekilen Hun ordusunu takip ederek büyük bir pusuya düştü. Bir anda dört bir yanı devasa bir Hun ordusuyla kuşatılan Gaozu yaptığı hatayı çok geç fark etmişti. Tarihte stratejik geri çekilme taktiğinin mucidi olan Metehan bu taktiği ilk kez Çin İmparatoru Gaozu'ya karşı kullanmıştı. Kısa sürede ordusunun büyük bir kısmını kaybeden Çin İmparatoru kurtulmak için yakınlardaki Baideng Kalesi'ne sığındı. Metehan çok kısa bir süre sonra